Evet, Çelik Spor futbolcularıyla beraberiz. Arkadaşlar, e, biraz sert ve gergin geçen e, maçı son dakikalarda bulduğunuz gollerle kazanmayı başardınız. Kısaca maç hakkındaki görüşlerinizi almak istiyorum. Halil, senden başlayalım. İkinci devreye girdin oyuna. Defansta yer aldın.
Evet.
Senin görüşlerin nelerdir?
Bugün e, gerçekten de bizim istediğimiz şekilde aslında oyun istediğimiz şekilde gidiyordu da tabii biraz sertlik oldu. Sertliğin sebebini tabii anlayamadık. Biraz da hakemden mi kaynaklandı tabii çözemedim. Yani hakem acaba biraz daha mı sert olabilirdi ya da avantaja mı bırakırdı? Arkadaşlar zaten her dokunuşta bağırıyorlar. Biraz da hakemle oynadılar gibi oldu. Ama biz gene işimizi yaptık. Gollerimizi attık. Yani geriden geldik, maçı kazandık. Bu bizim için güzel bir şey. İlerleyen haftalarda daha da üstüne futbolumuzu koyacağız.
Bayram, senin nedir görüşlerin?
Ee, arkadaşın da dediği gibi biraz sert oldu maç. Ee, hiç olmaması gereken hareketler oldu. Ee, rakip takımımızın biraz hakemle oynamaya çalışması, bizim futbolcuların da ona ayak uydurması ee, biraz ortamı gerdi, maçı da gerdi. Gergin bir oyundu. Ama biz işimizi yapmaya çalıştık. Ve nihayetinde üç gol bulduk. Ve üç bir gibi net bir skorla oyunu kazandık. Ee, rakibimiz gerçekten e, güçlü bir rakipti. E, pas yapmamıza engel oldular. E, oyunumuzu bozdular ama son dakikalarda bulduğumuz gollerle e, oyunu koparmayı başardık. E, bizim takımın e, kondisyon olarak biraz daha diğer takımdan üstündük. E, takım arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Rakibimize de gelecek maçlarda başarılar diliyorum.
Arkadaşlar, bizi tebrik ediyor, başarılar diliyoruz.